Sokakta seyyar satıcıdan bedava ürün iste. Eğer verirse yüz T L ver.
Hoş geldin.
Abla merhaba, bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle annem.
Kuşlara yem atmak istiyorum ama gerçekten hiç param yok ya. Bana bir kereliğine verebilir misin atsam?
Canın sağ olsun annem. Canın sağ olsun çocuğum. Çok ayıp ya. Ne olur yani bir bardak benden alsan.
Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim.
Gerçekten.
Abla bu kibarlığın için sana şöyle yüz T L vermek istiyorum. Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ben neye sevindim biliyor musun? Dün öyle gibi senin gibi bir genç şöyle gelsene, herkes yanlış anlayacak konuştuk. Dün öyle gibi senin gibi bir genç geldi, ekmek parası istedi arkadaşımızdan. Bir gevrek parası vermedi ona. Ben çok üzüldüm biliyor musun? O genci ben tutmak istedim.
Gerçekten.
Bir gevrek almak istedim. O gence ben tutamadım.
Sizin gibi iyi